O siktir.
O bakış yapmak için ağzındaki fındıkları çıkarman lazım bana.
O hissiyatı ver bana. İnsanlar senden korksun. Yavaş yavaş insanlar artık bazı şeylerin farkına vardı bu ne?
Ya nasıl korkabiliriz ki? Şundan nasıl korkabilirim ya? Şundan nasıl korkabilirim yani, anladın mı gerçekten ya?
Ve
2x 2x gelmiştir. Zaten 99 olmuş. Bunu hemen şey yapalım hocam. Hocam 2x'iniz hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim. Güzel günlerde kullanın inşallah. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Yaptık hocam, hiç sıkıntımız yok. Gayet güzel. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz.
Şarkı eşliğinde o güzel bakışını, o sert bakışını, ortamın hakimiyetini al. 3, 2, 1.
Sor pazartesi. O siktir.
Abi bir şey diyeceğim.
Biraz.
Aklıma bir fıkra geldi, anladın mı? <laughs> Fıkra değil yaşanmış olay.
Anlat ama eğer bir dakika dur. Bir dakika anlat der demez girme konuya. Anlat ama şaka kısmı gelmeden önce sen kendin gülüp bize şakayı aktarmadan tek başına gülersen s**tim belanı. Öyle anlat.
Dur iyice güleyim mi? <laughs> Adamın biri böyle biraz rahatsızlanmış. Bir hafif de kiloluymuş, tamam mı? Ondan sonra bu doktora gitmiş bu adam. İşte tahlil falan yapmış. Demiş ki sen biraz kepekli ye demiş, tamam mı adam doktor? Adam da geri dönmüş koya, neyse biraz zaman geçmiş.
Ya Oğuz, sana yapılan bir saldırı var. Bir dur bari bir bitsin. De ki bir susun de, bir uyarıda bulun. Anladın mı? Öyle devam et yani. Hala adam diyor. Amın koyayım bir dinle lan, dinle lan.
Vay amına koyayım.
Bir şey diyeceğim kanka. Ben sikim yalamaktan keyif alıyorum.
Ya sus sen de amına koyayım, sikini mi yalarım ya diyorsan yana. Götürüp parmaklarını ne bakıyorsan yap ya. Bize ne anlatıyorsun oğlum ya?
Yazmasın, kapat.
Bunlar anlamıyor Gökhan diyorum. Gökhan diyorum. Oh Gökhan, Gökhan. Ya oğlum niye Gökhan diyemiyorlar? Ben mi söyleyemiyorum acaba kendi adımı? Gökhan. Gökhan diyorum. Gökhan. Gökhan diyorum. Gökhan. G. G. Gökhan. G. G yapıyorum. Gökhan. Anladın mı? Yani
Senin dediğin limon atma taktiği uygun, kız soru işareti attı. Sence ne yazayım? Tatlı mısın ekşi misin yaz. Yazma, ağzına sıçar. Tamam dur, reaksiyon almışsın. Bunun bir devamı olmasın. Tatlı mısın ekşi misin eskiden de o şu an linç kültürü falan çok arttı. Yanlış anlaşılabilir bir şey o. Engelle a**ına koyayım. Koy lan alfalığını. Engelle. Devir öyle bir devir. İzle yaz. Görüldüğü görünce engelle. Yap bunu. İnsan... Ne olacak ha? Ne kaybedersin lan? Eğlenirsin işte.
Mikrofona konuş abicim.
Hayır.
Mikrofona konuş.
Konuşuyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanalın adı mikrofona konuşmuş.
Sağ olun.
Benim hükümetin
Oğlum hiç beklemiyordum amına koyayım.
Nasıl ısırdı gördün mü? Bak iptal şu an. Şu an gitti. Şu an kafa ıhladı mı? Ben de böyle oluyorum et yerken. Ama bu ne ya? Aga bu ne ya? Aga bu nasıl bir görüntü ya? Orada baby patates, orada et, orada melek. Aga bu nasıl bir görsel ya? Şu an kafa...
Emir Göt der misin? Twitch'ten de Emir Göt. Emir Göt! Emir Göt! Emir! Emir! Göt Emir! Göt! Göt! Emir Göt! Emir Göt!
Şeyim şu an.
Al bak. <laughs> Kim yaptı?
Burak yaptı.
Hoş geldin Burak.
Ne oluyor?
Delisi sapı yani.
Bir tane kız var. Mikrofonu var ama böyle çok şey.
Ha, onu gösterdin sen.
Yalıyor onu mesela. Onu 10.000 kişi izliyor. Yalıyor. Tabii. Böyle kamera yaladığını düşün.
Bayram namazına gittin mi bu?
Gittim. Fake yedin mi sen Samet abi?
Bak sana hem bayramdan aklımda kalan tek şey ne biliyor musun? O namaza tek attım. Hiç sıfır
Vallahi ben de tek attım
Ben yedim ya. Ben yedim bir kere.
Hangi map diyeceğim? Çok ayıp olacak.
Ya çarpılacaksın sen.
Ben çarpılmıyorum oğlum. Unutmuş olamaz mıyım ya?
Abi rükuya inerken ilk başta inmiyoruz ya, o fake işte.
Baba ben yanlış anlamayın. 3 sene önce onu ben tek attım. Bir daha da gitmedim ondan sonra bayram namazına. Yani kısmet olmadı. Yani oradaki background'um çok iyi. <laughs> Bozmak istemiyorum KDA'mı.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tövbe estağfurullah Allah'ım. İnşallah bu günahlarımın hepsini Nesrin'e yazarsın ya Rabbim.
Çağrı Nesrin'e günah yazdırıyor. Bu ne ya?
Ben tek attım. Bir daha da gitmedim ondan sonra.
Oğlum ses gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Niye böyle ses yok videoda? Var var ses var. Ya sus, boş yapmayın. Vallahi döveceğim hepinize. Bir saniye geliyorum.
Her seferinde kulakları patlıyor.
Yaranı arzularsın diye. Evet, nadanı terk ettik, yaranı bulduk. Farkımız bu.
A few moments later.
Var ya amına.
Benim bildiğim GTA 5 RP'de kaza rolleri de vardı ama 3 nokta. Burası GTA 5 RP değil ki. Al amına koyayım.
Aa!
Ananı sikeyim.
Açtı kapıyı açtı, koş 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 koş. Ben böyle bir dokundum.
Zeki.
Uçusu yer vallahi hapur hapur yapacak. Lan
Hepimizin beklediği an geldi. Poppy Playtime ikinci bölümü, yani Chapter 2'yu oynuyoruz bugün.
Kemal dün bitirdi mi Poppy'yi?
İzlemiş ama bak.
Ha, %100 izlemiş diyorsun.
Yani ben izlediğim bölümleri hepsini izlemiş. Ondan sonra yatmaya gittim de.
İzlemiş. Tamam, ben bitireceğim. Ben bitireceğim. Yarın. <laughs> Ben yarın bugün Bloodhunt var çünkü biliyorsunuz. Yarın Poppy'yi bitiriyorum abi. Poppy'yi yarın bitiriyorum. Soner abone olmuş.
Kaç saat oynamak istersin?
Rex'ten 3. ay, Nurullah 2. ay, Yusuf 5. ay, Patates 2. ay, Broline abonelik hediye etmiş. Days 14. ay, Sydney 8. ay, Sacit 14. ay, Emirbaş 6. ay, Krieger Sonics 2. ay, Ankrales 2. ay, Furkan 3 TL atmış. İzledik yayın başında İdran yeni şarkısını. Ferhat 3 TL, pardon dinledik. Silas 3. ay, Glyph abone olmuş, Werewolf 3. ay, Nanstar 2. ay, Gürkan 6. ay, Netor 3. ay, Mef 25 5. ay, Jeukus 17. ay, Burak D 3. ay, Vonks DR 8. ay, Aragorn 3. ay, Akıf 5 TL. Kemalcan Parlak'ın servetini harcayabileceğim bir site yaptım. Olsun bakalım. Baba öyle ben çok tıklamıyorum da Akıf'ım. Yine de sağ ol, eyvallah. Oğulcan Tıtık 3. ay, TDBMR 2. ay, E Zort 7. ay, Tensfly abone olmuş. Plutonium 18. ay, Furkan Ayan 3. ay, Jackson abone olmuş, Formen 3. ay, Tedice 3. ay, Thunder Ekmeği İlayda abone etmiş, Çağkan Su 13. ay nüklemiş, Deren 4. ay, Swarney, Goldplot, Kronos, Heisenberg, Keleşdağ, The Baboşki, Scofield, Arda, Martavali, Remake, Thunder Ekmeği. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Marki Eren ve Mecan, size hoş geldiniz. Çok sağ olun abone olduğunuz için. Devam.
Başlıyoruz.
Ben şunu koyayım da şuraya biraz.
Haydi bismillah.
Falan olur. Al işte.
While you're still alive.
Ah yaparsın ah. Diyor ki ben senin içini şimdi yiyeceğim. Ayık ol falan küfür etti ya. Ağır şeyler söyledi bize. Gelme lan.
Ama ben spoiler yiyorum.
İzleme.
Tamam.
Aa sen nereye
Ama ben spoiler yiyorum.
Buraya da izleme.
İzleme.
Ama ben spoiler...
Random aradan headshot atsana smoke'un içinden.
Tabii efendim.
Attı.
Watch this amına koyayım.
Shower var.
Çabra beni öldürtmezsin değil mi? Abi.
Ya. Bakıyorum Shower'a.
30 seconds left.
130.
Ay amına s**eyim çocuğu ya. Piç.
Oha!
Vurduk onu.
Helal. Bu da nedir be? Gerçekten ayıp yağmur ya.
Güzel.
Operatör ya.
What the fuck? What the fuck?
What the fuck? O nasıl bir vuruş?
Evet, gecenin ilerleyen saatlerine doğru o zaman geldiyse.
Bu ne yapıyor lan? Ya erikli suyla ASMR mı yapılır? Allah senin belanı vermesin ya.
Adama koyduğu ürün yerleştirmeye bak.
Erikli suyla ASMR videosu çekiyor ya.
Atletini çıkarıyorum.
Değerli chatim. Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yayın takvimimizde.
Baba bu oda şundan nasıl şu anki hale geldi ya?
Onu ben de anlamadım. Sanki daha büyük yaptı olayı.
Arkadaki duvarı bence kırdırmıştır.
Ne yaptınız?
Ne diyorsun?
Duvar mı kırıldı kanka arkada ya?
Adam bir ay yayın açmadı amına koyayım. Ben taşınmış olabileceğini düşünüyorum.
Yakında paylaşırız efendim. Yeni hafta. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Yoksa green screen mi lan o arkası? Search.
Green screen ben alacağım jrokez ya.
Bay bay. İftarımı yapmadım ya ben. Aynen. Aynen bu bekleniyor. Kaç gündür bu çocuk yayın açmıyor. Nerelerdeydi? Gelsin bir de bir faillesin de her yerde paylaşalım. Değil mi? Burada mıyız? Anlamadım. Bir dakika, host mu bana geldi? Bro bir şey soracağım size bir dakika. Ne oluyor şu an? Bir dakika, nereye gidiyorsun zamana? <laughs>